Efendim merhabalar. Oldukça kısa bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Başörtüsüne yasal güvence getirelim ve bu tartışma ortadan kalksın diye Kılıçdaroğlu bir tartışma başlattı ve Erdoğan el yükselterek gel de anayasal değişiklik yapalım dedi. Şimdi Erdoğan'ın tabirleri çok sert. Bu zatın böyle bir çözüm meselesi varsa, samimi ise gelin anayasa değişikliği yapalım derken aslında anayasal değişiklik paketi yapmak istediğini, hazır bir fırsatı bulmuşken buradan farklı maddeleri de bunun içine koyalım ve buradan yürüyerek gidelim hesabını yaptığını görmemiz gerekiyor. Türkiye'nin bir başörtüsü sorunu olmadığını hepimiz biliyoruz. Geçmişte böyle bir sorun vardı. Bu sorun üstünden siyaset kırıldı. Bu sorun üstünden AKP gibi bir fenomen doğdu ve muhafazakar kitleler merkez iktidardan, askeri vesayetten öcünü alabilmek için oradan kopmadı, hatta kopamıyor. Demek ki neymiş? İlk öğrendiğimiz şey şu olmalı. Kimlik siyaseti üstünden, din tartışmaları üstünden Erdoğan'ın hareket alanına girdiğiniz zaman tüm gündemin üstüne bir sağlam bir çizgi çiziyor ve oradan kendi ezberlerinden yoluna devam ediyor. Ben de Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'ın elindeki fırsatı alabileceği hesabıyla yaptığı hamlenin aslında seçimde bunlar tartışılmasın ve biz yürüyeceğimiz zeminde yürüyelim ve bir ön temizlik yapalım hamlesi olarak görmüştüm. Ama o kadar bu işten, bu çatışmadan ekmek yeme niyetleri var ki tamamen planları şu istikamette. Sorunu çözmek değil, çözümsüzlüğü göstererek ben mağdurum, mağdur doğdum, mağdur öleceğim, mağdur edebiyatı yapacağım, küçük emrahçılık oynayacağım, bu küçük emrah siyasetiyle yoluma devam edeceğim, muhafazakar kitleleri sizin üstünüzden korkutmaya devam edeceğim gibi bir planları var. Erdoğan başörtüsü sorununu çözerek sanki Türkiye'yi özgürleştirmiş gibi insan içine çıkıp cümle kurabilmesi, boy gösterebilmesi bile muhalefetin ayıbıdır. Başörtüsü sorununu çözdüler ama onun dışında kalan tüm kitleleri hapislere, Silivri'ye, işte sansür yasasının altında ezilerek, iktisadi varlıklarına el koyularak, kimlikleriyle birlikte, siyasi tercihleriyle birlikte kazandıkları sınavların akabinde devlette görev almalarına müsaade etmeyerek birçok cürüm işlediler. Özgürlükler listelerine bakıldığında, medya endeksleri ve medya özgürlükleri endekslerine bakıldığında, demokrasi endekslerine bakıldığında Yeryüzünün diktatör rejimlerinin hemen üstünde bulunan ve otokratik rejimlerin en kötü sıralarında olan bir rejim var karşınızda ve bunlarla özgürlük üstünden tartışmaya girmeniz mantıklı değilmiş. Bunu görmüş olduk. Kılıçdaroğlu diyor ki yine kurnaz bir ajanda çıkmazsa tabii ki anayasa değişikliğine de varız. Bunun içine Alevilerin haklarını da koyalım, şunu da koyalım. Şimdi yaptığınız teklifler bundan sonra domino etkisi yapacak ve Erdoğan üstünde tepinmeye devam edecek. Seçimi bu referandum üstünden tartışılır hale getirecek, bu referandum üstünden konuşulur hale getirecek ve kutuplaşmayı oradan devam ettirmeye çalışacaklar. Ama temel hedefi ne biliyor musunuz? Temel hedefi buradan Kılıçdaroğlu'nun üstüne yürümek ve oradan puan kazanmak da değil. Neden? Aç insanların kimlik siyaseti üstünden Erdoğan'ın etekleri etrafında toplanmadığını ve toplanmayacağını en iyi Erdoğan gördü. Onun bir numaralı niyeti geniş kapsamlı bir anayasa değişikliği yapmak ve Cumhurbaşkanlığı seçiminden şu %50+1 maddesini kaldırmak. Muhtemelen bugün işte Devlet Bahçeli ile yapacağı görüşmede bunun stratejisini çizecek ve muhtemelen, yanılıyor olabilirim ama Erdoğan'ın bir tane karın ağrısı var. Sadece bir tane. 50+1 maddesinin kaldırılması ve ilk turda en çok oy alan adayın Cumhurbaşkanı olabilmesi. Bunu başarabilir mi? Bunu başarabileceği de çok meçhul. Bunu başarması da çok mümkün gözükmüyor. Ama son umudu o başörtüsü teklifini çekip, yasa teklifini çekip anayasa tartışmasını başlatması ne başörtülüleri düşündüğünden, ne Kılıçdaroğlu'nu bir rakip olarak görüp üstüne gitme hevesi olduğundan, ne de başka bir hamle. Erdoğan'ı biliyorsak, Erdoğan'ı birazcık tanıyorsak ya da siyasetçileri birazcık tanıyorsak onların bir tane derdi vardır. Tekrar bir kere daha seçilmek. Muhalefetin buradan çıkartacağı dersler var. Ders 1. Ekonomi çökmüş durumda. Konuşacaksanız ekonomik özgürlükleri konuşun. Buradan ekonomik müreffeh bir Türkiye'yi nasıl inşa edeceğinizi konuşun. Ya da özgürlükleri konuşacaksanız herkesin özgürlüklerini konuşun. Kürtlerin, Alevilerin, ezilmişlerin, tüm dışlanmışların ve demokrasi endeksinde yerlerde sürünen bir tek adam rejimiyle birlikte medyayı, yargıyı hepsini avucunun içine almış olan bu rejimin özgürlük sorununu konuşun. Genel özgürlükleri konuşmadığınız zaman, Erdoğan'ın sahasına girdiğiniz zaman onu köşeye sıkıştıramıyorsunuz. Bilakis onun oradan sıçramasına, yukarıya çıkmasına bir merdiven dayamış oluyorsunuz. Evet, Erdoğan'ın derdi Çözmek değil, Erdoğan'ın derdi bu sorunu ortadan kaldırmak değil, bu sorundan daha uzun süre ekmek yemek, daha uzun süre bunun tartışılır olmasını sağlamak. Şimdi bu işten kim kazançlı çıktı sorusu doğru bir soru değil. Bundan sonra nasıl daha az hata yaparız ve Erdoğan'ın anayasa değişikliği tuzağına nasıl girmeyiz? Onun getireceği o paket programın ki Adalet Bakanı hemen atlamış, işte emir telakki ediyoruz Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla hemen anayasa değişikliklerini yapacağız gibi seçimi bir referanduma çevirmesine izin vermeyin. Seçimin seçim olmasını, tamamen ekonomik bir zeminde tartışmaların devam etmesini, özgürlükler tartışılacaksa şayet bunun sınırlarının sadece başörtüsüyle sınırlandırılmaması gerektiğini hepinizin söylemesi gerekiyor. Özgürlükleri konuşan, özgürlükleri tartışan ve buradan yürümeye çalışan bir iktidar meclis açıldığı gibi ilk madde olarak dezenformasyon yasasını geçireceğini söylüyor ve sosyal medyaya, internete kısıtlamalar getirebileceğini iddia ediyor. Bunu getirmesi mümkün değil. Teknik olarak getirmesi mümkün değil. Mevcut kanunlar ve yasa düzeni zaten onların elinde ve zaten onlarla yapamayacağı hiçbir şey yok. Erdoğan ve yandaşlarının bir yasaya ihtiyacı olabilir mi? Size zulmetmek için, medyayı susturmak için, işte dijital platformları ortadan kaldırmak için herhangi bir yasaya ihtiyacı olabilir mi? İki dudağının arasından çıkan her şeyin yasa gibi telakki edildiği bir ülkede yapmak istedikleri şey sadece şu: korkuyu yaymak. İran'daki kadınların isyanı nasıl yayıldıysa Erdoğan'ın baskıları karşısında korkmadığınızı göstererek, susmayacağınızı göstererek, konuşacağınızı göstererek onun korkutmaya çalıştığı kitlelerin sarayı korkutması gerekiyor. Daha özgür ve daha güçlü bir şekilde üstüne giderek onları köşeye sıkıştırması gerekiyor. Dezenformasyon yasasına hiç takılmıyorum. Erdoğan'ın birilerine zulmetmesi için herhangi bir yasaya ihtiyacı yok. Dezenformasyondan utanıyorsanız gidin TÜİK'i basın. Oradaki baş yalancıları açığa alın. Halkı kandıran, halkın paralarını çalan ve yalanı sarayın emriyle söyleyen ve bunu bir meşru bir enstrüman olarak kullanan kurumlara basın yapacaksanız, eğer AKP'nin böyle bir derdi varsa, özgürlük ve dezenformasyon gibi bir şey varsa. Akşener'in tepkisi çok hoşuma gitti. Gençler Facebook yerine Akbuk'a mı girecek? Twitter yerine Saray Kuşu'na mı yazacaklar? YouTube yerine Şahsım Tube mu gelecek? Bunu mu getireceksiniz demiş. Gerçekten mizahla birlikte sarayın üstüne gitmiş. Tebrik ediyorum bu metni hazırlayıp Akşener'in önüne koyan danışmanları. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.